Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Başkomutan, senin adın ne? Merhaba komiserim. Ben Mickey Mouse. Memnun oldum Mickey, ben Jack. Kim Carl. Asistanım Carlot. Hey Mickey, gel hadi helikoptere. Nereden geleceğim ki? Karşıdaki merdivenlerden tırman ve yanıma gel. Hey dostum, ama bu sadece tek kişilik. Hayır, atla yanıma. Evet Mickey, kalkışa hazır mısın? Evet. Hadi o zaman uçuyoruz. Nereye gideceğiz merak ediyorum da. Aa, bir yere gitmeyeceğiz. Sadece tur atacağız. Sana göstermek istiyorum. Aa, peki. Dışarıya çıkalım mı? Hayır. Olmaz. Sen artık polis teşkilatındansın. Gözünü bile kırpmamalısın. Anladın mı beni? Uyurken gece gözüne kürdan tak. Bu bir tık şov olmadı mı? Hayır, hiç de bile. Geçenlerde takmadık diye bankayı soymuşlar. Abartma be. Yo, ne abartacağım? Şirkete geçelim, orada gösteririm kayıtları sana. Tamam, hadi inelim. Hadi in. <laughs> Şimdi kasaya çıkacağım. Gördün mü kayıtları Mickey? Gördüm efendim.
Dikkat dikkat, kaza gerçekleşti İstanbul Bulvarı'nda Ankara Bursa yolunda. 2 ölü 5 yaralı. Düğün konvoyunda zincirleme kaza. Çabuk olun.
Hadi Mickey, bu göreve sen bakacaksın. Arkadaşım biz teşkilatız. Ne alaka ya trafik kazası ile bizim işimiz? Neyse gidiyorum. Hey, bu çok küçük, ben sığamıyorum. Böyle daha iyi. Yak sirenleri, gidiyoruz. Geldik. Oğlum bu ne lan? Ekip beni duyuyor musunuz?
Evet, seni duyuyoruz.
Ben şimdi olay yerine geldim. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi git deliller topla.
Abi ben neyim ya? Olay yeri inceleme mi? Polis diye geldik, olay yeri inceleme diye çık çık ya.
Ya oğlum sen topla yine.
Tövbe. Benim işaretleme şeyim yok, böyle üçgen koyarlar ya yere. Ondan yok, ne yapacağım?
Eldiven vardı cebinde.
Oğlum eldiveni benim cebime ne ara koydunuz?
Sen karıştırma. Şimdi git çıkar o eldiveni ve delil topla çabuk.
Tamam ya. Ne gibi delil? Buraya fazla yaklaşmayayım. Ne gibi delil toplayabilirim? Bakayım.
Tamam. Neyse, arabayı daha beter etmeyeyim. Abim. Araçtan ilerletebilirsin. Abicim. Şunu da bir döndüreyim ben. Allah, şöyle aracı düzeltelim. Ha. Abi bu araçta tamam alabilirsin. Şöyle inceleyeyim. Aha, bir tane daha olay ekibi geliyor. Abi bir tık geri. Geri. Topla gel. Topla gel. Topla. Tamam. Evet. Polis arabasını şöyle ittirelim. Tı. Şöyle. Hı. Evet. Abi yollayın ekipleri. Bas abi marşa. Tamam yolla. Baş abi marşa. Hadi devam. Tam ileri. Gazla. Sağ tam sol devam. İş bitti. Oh be. Yorulmuşum ha. Diğerleri nerede? Oo, saat gece 12. Mübarek. Sabah 8'de gittik işe. Gece 12'de dönüyoruz. Allah Allah. Tüt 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 tüt. Miki Bey, bu sizin aracınız, binebilirsiniz. Miki alındı mı? Alındı. Tamam. Hey tüm edit bir. Yolla oğlum müziği be ya.